Memleketimin en güzel, en akıllı insanları merhaba. Bugünkü konumuz enerji. Enerji derken elektrik, gaz ve aslında bir taraftan da yan faktörler bunlar. Bunlardaki tasarrufu nasıl sağlarız? Bunları adım adım bir taraftan böyle anneanne ipuçları olarak size madde madde anlatmak istiyorum. İlk başta elektrikle başlayalım. Elektrikle başlayınca da aslında mutfakta en çok sevdiğimiz aletlerden bir tanesi su ısıtıcıları. Kettle'lar ve çay makineleri. Bunlar da şu an bak sonuna kadar doldurmuşuz, öyle şey yapmışız. İhtiyacımız kadar su ısıtmak önemli faktörlerden biri. İkincisi de ısıtacağımız suyun aslında artık derecesini ayarlayabilen, onu yaparken harcayacağı enerjiyi ayarlayabilen ve bunu iki saat, dört saat, altı saat, sekiz saat çayı mesela ne kadar zaman kullanacaksak onu ayarlayabilen kettle'lar çıktı. Bunları daha sonradan kettle'ınız eskiyip değiştireceğinizde tercih edebilirsiniz. Ayrıca ekmek kızartma makinesi, mutfak robotu, yani standby'da olabilen makineler var. Standby'da bir makine işlediği zaman yılda sadece tek bir aletten otuz ila yetmiş beş watt sadece standby'da durduğu için bir elektrik sarfiyatı, bir
Nasıl yani? Bir dakika. Tost makinesi stand prizde takılınca o elektrik.
Hani böyle bir mavi ışık yanıyor ya mesela, bir şeyin mavi ışığı yanıyor. O standby'da kalmasının da bir elektrik harcaması var. Ve o bütün yıl olduğu zaman böyle mesela İngiliz prizleri nasıldı Bahar? Yanında böyle açma kapatma düğmesi var. Bence Türkiye'de de yaygınlaşması gereken bir şey. Hatta hani tavsiyemiz ne? Böyle bir durum olduğu zaman açma kapatma düğmeli prizlerimiz var. Bizim burada mesela buzdolabında kullandığımız gibi. Onu gerektiğinde açıp gerektiğinde kapatabiliyorsun ve o standby'da kalmasını engellemiş oluyorsun.
Ya da benim evimde öyle mesela üç dört alet bir tane çoklu prize bağlı. O çoklu prizi de açıp kapatmalı düğmelileri var. O da kullanılabilir.
Sen ne yapıyorsun?
Standby'da bırakıyorum.
Televizyon falan da öyle o zaman. Mesela
Tabii.
Tabii ki öyle.
televizyon kırmızı ışığı yanıyor ya.
Tabii ki. Bu tarafa dönelim. Buradan gel. Gel, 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 gel. Gelelim buzdolabına. Buzdolabı var. Tabii ki buzdolabı var. Ama buzdolabının her açıp kapattığımızda, özellikle de yaz aylarında içine sıcak hava girdiğini biliyoruz. Dolayısıyla gereksiz olduğu zaman açmamak veya açıp böyle burada bir taraftan oyalanıp sonra tekrar buzdolabına dönmemek lazım.
Ben yapıyorum bazen onu.
Sen onu çok yapıyorsun, evet. Ee,
Çok bak çok hemen çok.
Bir de hiç anlamadığım, şimdi dedikodu yapabilirim. Bahar Hoca geldiği zaman mesela bulaşık makinesi ya, bulaşık makinesi açık bırakıyor şeyini.
Kokmasın diye mi acaba?
Hayır hayır, yani yerleştirirken o sırada bulaşık makinesi hep açık kalıyor.
Bak bu konuyu başlatma Refika.
Nasıl anlamadım.
Ya mesela geldik üçümüz şey yapıyoruz, tamam mı? Hepimizin bir bulaşıkları toparlarsın, bulaşıkları yerleştirsin, kapatırsın gidersin. Bahar Hoca bulaşık makinesini açık bırakıyor. Sonuna kadar, o günün sonu neyse o en son o bulaşık makinesi kapanıyorsa kapanıyor. Oraya Bir bacağını çarpıp morartmadıysan.
Atışmak ister misin?
<laughs> Yok. Bir de konumuza geri dönersek eğer, e, e, buzdolabında tabii ki en çok aslında sorun olan şeylerden biri ne biliyor musunuz? Yemek sıcakken buzdolabına koymak. Bu aslında bir anda düşünsenize yüz derece, hadi seksene inmiş, yetmişe inmiş. Aslında bütün buzdolabının kendi iç yapısını, yani ısı yapısını bozmuş oluyoruz. Dolayısıyla soğuduktan sonra buzdolabına yerleştirmek de bir diğer konu. Bu buzdolapçığımın öyle bir derdi yok. Bunun başka bir derdi var bu arada. Bunda no frost yok. Yani en eski. Nemler arkasında birikir. Nemler arkasında biriken no frost olmayan buzdolaplarında arkasını düzgün silmek lazım. Yoksa o soğutma mekanizması üstüne buz yaparak performansı düşüyor. Diğer o daha iyi teknolojik buzdolaplarındaysa arkasında birazcık mesafe kalması önemli. Üstünde mesafe kalması önemli. O kalmadıkça da o kendini soğutmak için de daha fazla enerji harcıyor, daha fazla ısıtıyor. Buzdolabının ömrü de kısalıyor. Aklınızda olsun. İnanıyoruz ki boşa harcamamak mümkün ve inanıyoruz ki bu resmi değiştirebiliriz. Ve tam da bu sebepten bu videoları yapıyoruz. Ve yalnız değiliz. Bu konuya en az bizim kadar inanan bir ekip ve bir marka daha var. Fairy. Neredeyse her eve giren, hepimizin hayatına kolaylık ve güç katan Türkiye'nin bir numaralı markası Fairy. Bu video serisine destek oluyorlar ve o hayal ettiğimiz değişimi inşallah beraber gerçekleştireceğiz. Gelelim sevgili fırınımıza. Fırın dediğin hadise aslında güzel bir alet ama ben airfryer çıktıktan beri fırını eskisi gibi kullanmıyorum. Neden? Bunu ısıtabilmek için çok ciddi bir önden ısıtma yapman gerekebiliyor. Yakıyorsun, rezistansı ısınıyor, sonra çevresi ısınıyor. O ısındıktan sonra fırının içerisindeki ısı dengesi sağlanıyor. Mesela bir yemek yapacaksınız, işte onun hazırlığı yarım saat. Başlar başlamaz fırını açarsanız on beş dakika fazladan fırın yanmış oluyor. Bir kere buradan hani ciddi bir tasarruf edilebilir. İki, mesela iki kişisiniz, küçük bir lazanya yapacaksınız. Artık bunun yeri fırın değil, neresi?
Airfryer.
Airfryer. Airfryer'da çünkü kendi haznesi küçük olduğu için ve de fan sistemi olduğu için onu hızlıca çevirebilen, ön ısıtma yapmadan yapabiliyorsun. İkincisi de o fan çok hızlı döndürdüğü için ve daha küçük bir rezistansla bunu yaptığı için daha az enerji harcıyor. Yemeği de çok daha hızlı pişirebiliyor. Bol bir rüzgarlı bir ortam oluyor. Fırının kırk dakikada pişirdiğini airfryer'da yirmi yirmi beş dakikada mükemmel yapmak mümkün oluyor. Bir kere fırın hop bak şöyle, aa oldu mu kek diye kapattın.
Bütün hava gitti.
yüzde yirmi sadece bu hareket. Bunu biraz daha uzun yaptın. Öne çektin. yüzde ellisi gitti. Zaten içindeki denge de bozuluyor. Dolayısıyla mümkünse camdan bak. Ondan sonra buraların lastiklerini falan filan tabii ki temizlemeler, rezistansın üstünü temizlemek, onlar da önemli. Bir de tabii ki yapabiliyorsan mesela üstte diyelim pizza pişiriyorsun, altta da kekini pişirebilirsin gibi gibi ya da iki üç şeyi bir arada pişirebilirsin. Madem koca şeyi ısıttın, bari iki yemeği yapalım denebilir. Geçelim bir diğer konuya, o da aydınlatma.
Bu mutfakta tabii ki işte bizim ışıklarımız var ki bak bu ışıkları da göstereyim. Bunlar eskiden tüplü lambalardı, karşıdaki lambalardı. Hatta biri tüplü biri şey. Ampulün yanma mekanizması nasıldır onu söyleyeyim. Direnç gösteren bir sistemde böyle onların kendi akmaya çalışırken yarattığı aslında dirençten çıkan ışıktı eskiden aydınlatma. Bu hem de ısı yaratıyordu. Yani direnç olduğu için çok ciddi bir ısı da yaratıyordu. Dolayısıyla hem mutfağı ısıtmış oluyorsun hem de işte limitli aydınlatmış oluyorsun. Ne oldu?
Pardon.
Ne oldu?
Çöpü çekmemi söyledi de ben harika şey.
Ha. Pardon, pardon. Bu arada L E D ampulle normal ampullerin arasındaki enerji harcama farkı kaç biliyor musunuz?
Ya valla yüzde yüz falan gibi herhalde. Daha bile.
En az beşte bir, yani biri bir harcıyorsa öbürü beş harcıyor gibi düşün. Daha bile fazla dediğin gibi çok daha şeyde. Ayrıca e, mutfak aydınlatmasında mesela tezgahta iş yapacaksın, hemen tezgahın üstündeki aydınlatma böyle buraları L E D. Hem hesaplı hem de çok uzun vadede onu istediğin kadar açabiliyorsun. Hatta benim evdekinde şey pandemi zamanı yapmıştık. Sarı ışığa da beyaza da dönüyor. Mesela gece sarı ışık güzel, gündüz beyaz ışıkla öyle L E D olunca onları da ayarlamak mümkün oluyor. Aklınız olsun. Ayrıca da bu eski mutfaklarda halojenler çok fazla vardır dolapların içerisinde de ve çok da ısınır.
Ve çok ısınır bir de onlar.
Ben halojenleri L E D yapabildiklerini görmemiştim. Size önümüzdeki sezona bir sürprizimiz olacak. Onun işte inşaatıyla uğraşıyoruz. Orada halojen L E D gördüm. Hele halojen lambayla L E D'in halojen versiyonu arasındaki enerji farkı çok dramatik bir fark olduğuna eminim. Gelelim gaz tasarrufuna. Gaz tasarrufunda niye bir şey geldi? Gaz tasarrufu dediğinde tencere kapak uyumu gibi tencere ocak uyumu. Bu tencereyi bu ocağa koyduğunda Allah bir kere durması lazım. Ve böyle hop diye açtığımızda aslında havayı ısıtıyoruz. Bir sürü enerji dışarıya kaçıyor. Böyle bir şeye gerek yok. Bir diğer konu da kapak. Kapakla pişirmek. Biz aslında videolarda da tabii çekici olsun diye çok daha az kapakla gösteriyoruz. Yani kapağın koyduğu sahneler gidiyor. Dolayısıyla bunu fark ettim ki evlerde arkadaşlarım yemek yaparken eskisi gibi kapak kullanılmıyor. Halbuki kapak dediğin şey su tasarrufu için de önemli, gaz tasarrufu için de. Diyelim aynı pirinci lezzet arttırmak için de.
Lezzet arttırmak için de. Lezzet arttır.
Mesela pirinci diyelim ki bir yoğurt çorbası yapacaksınız. Pirinci şişireceksiniz. O pirinci kapağı açık bir kapta on beş on sekiz dakikada mesela şişirebiliyorsun diyelim. Kapalı da yedi sekiz dakikada. İçine koyduğun suyu da çok daha az oluyor. Gerçekten o hamam gibi kendini rahat rahat bırakabiliyor, açılabiliyor. Kapağı koyduğumda taşıyor, unutuyorum. Kapağı kındırık yani kenarına taşık şekilde koyduğunuzda bir sorun olmayacaktır. Bir diğer şey tabii ki ne çok seviyoruz biz? Düdüklü aşığıyız. Kitabını bile Yazdık ben ve düdüklülerim. Düdüklü dediğin hadisede de inanılmaz bir zaman tasarrufu ve tabii ki ocak, ocağın enerji tasarrufu. Makarna yaparken diyelim, bir makarna sekiz ila on dakikada şişiyorsa ocağa koyuyorsun, diğer her şeylerini kavurarak kapatıyorsun. Kapattıktan üç ila dört dakika sonra altını kapattığın zaman da aslında o makarna pişmiş oluyor. Makarnada bile yarı zamana indiğini görebiliyoruz. Böyle bütün parça etler onlar pişerken hem fırına göre, fırında elektrik harcama yerine veya ocakta işte üç dört saat yerine bir saat içerisinde lif lif ayrılan eti pişirmek düdüklüde mümkün oluyor. Bunun nasıl olduğunu merak ediyorsanız detayına girmeyeceğim. Basınç sayesinde oluyor. Düdüklü hakkında her şey diye kesin videomuz vardır. Şuraya da koyuyorum onun linkini. Bir de aslında ocaklar yıllanmaya başladıklarında aralarına, gözlerinde yağlar birikebiliyor. Ve aslında o tam gaz çıkışı düzgün, dengeli olamayabiliyor. Bunları temizlemek de aslında iyi. Fairy'mizin bizim hani bulaşıklardaki o yağ çözücü özelliği çok iyi olduğu için fısfısını da kullanabilirsiniz. O gözler rahatça açılacaktır. Çok daha güzel bir şekilde bütün o gözenekler açılarak gazın rahat akıp o gazın doğru yanabilmesi. Mesela mavi alev doğru, sarıysa verimsizlik vardır. Bunu unutmamak lazım veya bazen böyle tam oturmazsa tüter, tencerenin altını siyah siyah yapar. Orada da çok ciddi bir gaz kaybı ve verimsizlik olur. Etrafta zaten azıcık gaz ve is kokar. Aklınızda olsun. Gelelim zaman tasarrufuna. Bir kere bu zamanı engellemek için mutfakta ne yapmak lazım? Sen söyle Bahar. Gel böyle dönelim.
Hı.
Zaman tasarruf için.
Vallahi zaman tasarrufu için planlama yapabilirsin.
Evet. E,
Ne pişireceksin, ne pişirmeyeceksin.
aynen. Mesela o gün ne yapacaksan, diyelim bir pilav yapacaksın, bir tencere, diyelim patates yemeği yapacaksın, bir de salata yapacaksın. Her zaman ben mutfağa gireceğim zaman tam bunları yapacaksam muhakkak bu kadar yıldır yapmama rağmen bir kendimce plan. İşte önce atıyorum patates yemeğimi koymalıyım, onu ne kadar başında durmalıyım falan filan diye bir böyle düşünce alıp patatesleri, soğan falan halledeyim, bilmem ne koyayım. Hani böyle bir liste yapıp ondan sonra o listeye uyarak yaptığınızda her zaman çok daha rahat akılıyor mutfakta. Onu söyleyebilirim. Bir de ön hazırlık çok önemli zaman anlamında. Ön hazırlıkla ilgili hani kışa hazırlık, Ramazan'a hazırlık, yeni yıla hazırlık, farklı farklı dönemler için farklı farklı hazırlık videolarımız, onları buraya koyuyorum. Dolapta ufacık bir şey oldu, tık tık tık. Hatta bilmem bilir misiniz, benim yemek kitabı yazmaya karar vermem böyle hazırlıklarım olan bir günün akşamında işte dört beş gibi eve dönüyorum. Akşam sekizde misafirler gelecek, on küsür kişi, hiç yemek yapmamışım. Bir de kıyafet falan da giyilmesi gereken bir işte şeydi. Arkadaşlarım böyle nasıl yani üç saatte hazırlanabilecek misin falan filan. İşte Halloween şeysi, Konseptim bir de korkutucu olmalıymış. üç saatte işte bir sürü yemek artı hem de korkutucu hem de kıyafet hazır olabiliyor. Ön hazırlığın olduğu zaman. O gün hatta o kadar çok sevildi ki o yemekler. Bir tane arkadaşım sen hiç vazgeçiyorsun, kitap yazmıyorsun. Ben bu gece kalacağım seninle, ikna edeceğim dedi. Aylin'i de buradan analım, Aylin var onu. Ve Sibel'i, Sibel Horada'ya selam gönderelim. Ve aslında her şey onların bu ısrarıyla ve aslında mutfaktaki ön hazırlıkla başladı. Araya da bu hikayeyi sıkıştırmak istedim. Son olarak da aslında hani bahsetmediğimiz bir mutfak aleti olan bir şey var. O da davlumbaz. Burada yok çünkü işte rahat çekimleri Bahar Hanım ve İnan Beyler her taraftan yapabilsinler diye. Ama davlumbaz pek çok evde var ve yemek yapılmaya başladığı anda açılıyor. Ama çok basit bir anneanne bilgisi. Cam diye bir şey var. Cam açıldığında diye böyle baca gibi aslında o mutfaktan çekebilir. Ama ne zaman çekemez? Bunu yaparken mutfağın kapısı açık olursa. Ne oluyor o zaman öyle olunca?
Cereyan.
E, ceyran yapıp hop diye o da çıkabilir.
İşte baca gibi olmuyor. Her tarafa yayılıyor ama tek bir delik olursa.
Şimdi evet, evin başka bir yerinde bir açık pencere falan varsa bu sefer şey hava bu tarafa gideceğine, camdan gideceğine veya davlumbazdan gideceğine, hatta davlumbazı kullanırken de mutfağın kapısının kapalı olması önemli. Başka bir yere hava kaçabiliyorsa oraya da kaçıyor, oraya da kaçıyor. Onu kapattık. Davlumbazı da açmadık. Mutfak balkonu açtık. Hafif de rüzgarlı bir havaysa diye aslında hava böyle hemen temizlenecektir. Bunun için ekstra enerji harcamış olacağız. Hava tazelenmiş olacak gibi şeyler de aslında mümkün. Onu da söylemeden etmek istemedim.
Her anneanne dediğinde aklıma ne geliyor biliyor musun? Anneanne çorbacısı.
Anneanne çorbaları. Yarama sorma, satamadığımız çorbalar vallahi billahi. Eğer o serimizi de görmediyseniz bence çok tatlı bir seri. Vaktiniz olsa izleyin derim. Kılık değiştirip Burak'la rapçi olup rap sattığımız, anneanne olup çorba satmaya çalıştığım, yakışıklı bir beyefendi olup pilav satmaya çalıştığımız bölümlerimiz çok tatlı. Onların da linklerini buraya koyuyorum. Bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kocaman öpüyorum. Sizin bütün destekleriniz başımızın üzerinde. Zaman da o destekleri bizle paylaşma zamanı arkadaşlar. Sevdiklerinizle paylaşın videoları, altına yorum yazın, WhatsApp gruplarında paylaşın ve de aslında bu burada öğrendiğimiz şeyleri hayatımıza kullanalım. Çünkü devir, ekonomi devri, ekonominin haricinde hani zaten parayı ve zamanımızı zor e, elde ediyoruz. Bunları en iyi, en etkin, en verimli şekilde harcayalım ki daha sevdiklerimize daha fazla vaktimiz, paramız, zamanımız ve enerjimiz kalsın. Görüşmek üzere.